Malatya Vuslat TV yine farklı gündemlerle şehrin gücü olmaya devam ediyor. Şehrin Nabzı programının konuğu Yazıhan Belediye Başkanı Nevzat Öztürk oldu. Öztürk, Yazıhan'a yapılan ve yapılması planlanan yatırımlarla ilgili açıklamalarda bulundu.
İçimden gele gele ballandıra ballandıra konuştuk. Ayçiçek.
Malatya Vuslat, şehrin gücü ve gündemi belirleyen kanalı olmaya devam ediyor. Dün akşam ekranlarımızda yayınlanan gazeteci Rıfat Gökçe'nin hazırlayıp sunduğu Şehrin Nabzı'nın konuğu Yazıhan Belediye Başkanı Nevzat Öztürk oldu.
Bizim belediyenin tarımsal alanlarında bile eğitimlerini alacaklar, pratiklerini
Rahatlıkla alabilirim.
Belediye Başkanı Öztürk, Yazıhan'a kazandırılan tarımsal yatırımlardan olan domates ve kapya biber ekimiyle 4500 kök Trabzon hurması tesisinden bahsetti.
2000 dönüm kapya biber, 2000 dönüm domates ekimi yapılmış.
Ya buyur işte.
Ayrıca önümüzdeki döneme salçalık domates ekimi için yer kiralandı. İnşallah verim alınırsa bir salça fabrikasının Yazıhan'a kazandırılması için ne gerekiyorsa onu da yapacağız.
Başkanım, salça fabrikası geliyor. Ayçiçek tesisi için başlamış. Ya, çiğ yağımız olacak.
4500 kök Trabzon hurmamız var.
4500 kök.
Biz orada hazine arazisi vardı, tahsis ettirdik. Trabzon hurmasının desteğini DAP Daire Başkanlığı'ndan aldık. Şimdi hurmanın kurutulması için de kurutma tesisi yanına yaptık. Tarım Bakanlığı'ndan destek aldık.
Bir tesis de hurmaya.
Yine o hurma tesisinin içerisine şu anda ayçiçek yağı üretim tesisinde kuruyoruz. Aynı zamanda orada hem 5000 metrekarelik bir alanda kekik üretimimiz var ve 10 dönümde çardak üzüm projemiz var. Üzümlerimizi diktik.
Şahanesiniz ya.
Öztürk, Yazıhan'a kazandırmak istediği diğer bir proje olan Sera Organize Sanayi'nin yaklaşık 500 kişiye istihdam sağlayacağını ifade etti.
Biz daha yeni orada tapularımızı, bu arazideki tapularımızı daha yeni Sera Organize bölgesine tapularını adını aldık. İnşallah 2023 yılı içerisinde de Sera Organize'nin alt temel, yani
Şahane.
parselasyon, elektrik, kanalizasyon, diğer hatların yapılması için bütün modül projeler yapılacak. Burada çok güzel üretim tesisleri yapılacak. Burada da yaklaşık 500 kişiye istihdam sağlanacak.
Şahane.
Öztürk, Yazıhan Belediyesi'ne kazandırılan güneş enerjisi santrali projesi hakkında da bilgiler aktardı.
Güneş enerjimizin hikayesi farklı. Ben burada iddia ediyorum.
Hı.
Varsa buyursun cevap versinler. Biz 1 lira para ödemeden sadece projeye Az miktarda bir para verdik. Gelir paydaşı şeklinde Diyarbakır'da bir hemşerimiz, Bingöllü bir hemşerimiz Diyarbakır'da bir güneş paneli fabrikası kurmuştu. Tesadüfen tanıştık. Geldiler, yerimizi gösterdik ve Yazıhan'da gerçekten güneş enerjisinden çok önemli oranda gelir sağlanıyor. 3 yılı geçti aktif halde. İnşallah 7 yıl sonra da bu tesisin tümü belediyemize ait olacak.
Ha, onu soracaktım.
%30'u bize ait. Biz buradan bir de bir minibüs belediyemize kazandırdık.
Bir de promosyon üstüne.
1 lira para vermedik ve bu avantajlı tesisi belediyemize kazandırmış olduk. Ciddi anlamda aylık bütçemize katkı yapıyor. Bunu da burada telaffuz edeyim.
Valla önemli bir şey bu.
Evet.